Günaydın, günaydınlar. Şimdi gençlerden gelen sorulardan bir tanesini daha yanıtlayalım. Leyla abla, ben oyuncu olmak istiyorum ama ailem izin vermiyor. Ne yapmalıyım? <laughs> Bu ara en çok aldığım sorulardan bir tanesi bu. Şimdi bir durumu inceleyelim. Bir masaya yatıralım. Bakalım neymiş sorun, neden aileniz izin vermiyor vesaire gibi. Şimdi tabii ki aileleriniz sizin nereye gittiğinizi bilmiyordur arkadaşlar. Yani iletişim kurduğunuz ajansın doğru bir ajans mı değil mi onu bilmiyordur. Çünkü biliyorsunuz ki yüzlerce sahte ajanslar var. Bu sahte ajans dediğimiz şeyler zaten ajans gibi görünüp kayıt alıp ama sektörle hiçbir alakaları yoktur. Yani sadece kaydınızı oluştururlar, sizden çok ciddi rakamlarda belli paralar toplarlar ve daha sonra puf yok olup giderler. Ve yok olup gittikleri için de size asla ve asla hiçbir projeye sunma gibi, yani o alanda hiçbir işleyişleri yoktur. Projeye sunalım, oyuncu çıkartalım mesela. Sadece kayıt toplarlar. Onun için aileniz sizin iletişim kurduğunuz yerin gerçek bir ajans olduğunu bence bilmiyordur. Veya aileniz farklı yerlerden duymuştur sahte ajansların varlıklarını. Sizin de sahte ajanslarla iletişim kurduğunuzu düşünüyordur. Bundan dolayı her şeyden önce ailenize bunu anlatmanız lazım. Yani bağlanmak istediğiniz ajansın kim olduğunu, ne olduğunu, hangi ajans olduğunu ailenize mutlaka anlatmanız gerekiyor. İkincisi, farklı bir durum daha olabilir. Sizin okul notlarınız. Eğer ki aileniz şöyle düşünürse, bizim çocuğumuz derslerine önem vermez, derslerini ikinci plana atar ve dersleri de kötüye gider diye düşünürse, sizin kafanızın dağılmaması için belki oyuncu olmanızı istemiyor olabilir. Bundan dolayı oyunculuğunuzun yanında derslerinizde de gerçekten de çok iyi çalışmanız lazım çocuklar. Çünkü zaten oyunculuk da ders, akademik başarı da gerektiriyor. Neden? Mesela bütün senaryoları vesaire ezber yapmanız gerekecek ileriki dönemlerde. Ve eğer ki okumanız çok hızlı değilse, algınız çok açık değilse o durumda ne olacak? Senaryo ezberleyemeyeceksiniz. Ezberleyemediğiniz için de seçilme şansınız çok düşük olacak. Bu zaten eğitimle bizim oyunculuk biraz böyle yan yana bitişik ilerleyen dallar diyebiliriz bundan dolayı. Bunun için derslerinizi ihmal etmemeniz gerekiyor. Bir de aileler şöyle de düşünüyor olabilirler. Çekimler çok uzun zamanınızı alacağını düşünüyor olabilir aileniz.
Çekimler aslında o kadar çok zaman almıyor. Çünkü neden? Ajansa siz gittiğinizde, yani en azından bize geldiğinizde biz şu sistemi uyguluyoruz. Önce sizi ufak işlerde deniyoruz. Onların da çekim süreleri zaten bir gün ve mümkünse hafta sonu oluyor. Bundan dolayı zaten sizi okuldan geriye bırakacak bir durum söz konusu olmuyor. Ama devamlı bir dizi kadrosuna dahil olduğunuzda tabii ki o durumda okuldan da geri kalma durumlarınız olabilir. Ailenizin öyle bir endişesi de tabii ki olabilir. Üçüncüsü, biliyorsunuz ki insanlar artık sosyal medya üzerinden sizler de bizlerle iletişim kuruyorsunuz. Ve sosyal medyada kimlerle iletişim kuruyorsunuz, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, karşınızdaki kişi nasıl bir insan vesaire aileleriniz bilmeyebilir ki bilmezler de. Genelde de zaten hepinizin ayrı bir özel hesabı var. Benimle de iletişimleri oradan kuruyorsunuz. Aileniz de bundan dolayı endişeli olabilir. Yani kimlerle görüştüğünüzü, kimlerle iletişim kurduğunuzu bilmedikleri için biraz güven sorunu yaşayabilirler. Bundan dolayı lütfen ailenize mesela bizim Instagram hesabımızı izletin. Gerçek bir ajans olduğumuzu, ne tür işler yaptığımızı ve nasıl insanlar olduğumuzu gördükleri takdirde zaten sizi onlar getiriyor. <laughs> Yani siz istemeden getiriyorlar, hatta öyle söyleyeyim. Dördüncüsü, dörde geldik. Yaşadığınız yerle alakalı olabilir. Biliyorsunuz ki çekimlerin çoğu İstanbul'da oluyor. Ve aileniz şöyle düşünebilir, atıyorum mesela diyelim ki Samsun'da yaşıyorsunuz, Kars'ta, İzmir veya farklı herhangi başka bir yerde yaşıyorsunuz. Aileniz şunu düşünebilir, diyebilir ki yani biz nasıl şimdi çocuğu alacağım, anne, baba vesaire nasıl gidip nasıl geleceğiz, bu böyle çok büyük bir sorun gibi görünebilir. Ama siz bir projeye zaten artık deneme çekimlerini telefonla yapıp bize gönderiyorsunuz. Zoom üzerinden yönetmen görüşmeleri yapılıyor. Bunun için zaten gelmenize gerek yok. Sadece çekim için gelmeniz gerekiyor. Onu da zaten firma ayarlıyor. Yani sizin konaklamanızı, ulaşımınızı vesaire. Birçok projede firmalar ayarlamalarını yapıyor. Hatta geçen haftalarda belki hatırlarsınız Elidor firması için Almanya'dan oyuncumuz gelmişti. Türkiye'nin zaten her yerinden birçok çekimlerimize, diğer YouTube videolarına da bakarsanız seçilen oyuncularda göreceksiniz ki Türkiye'nin her yerinden zaten oyuncu çalışmaları yapıyoruz. Bundan dolayı bu kısmı da ailenizle konuşmanız gerekiyor. Ama bunları geçiyorum. Bana en çok işte ben aileme nasıl söyleyeceğim? Söylemekte zorlanıyorum veya ben bunları bana izin vereceklerini düşünmüyorum. Bundan dolayı söyleyemiyorum gibi çok fazla mesajlar geliyor. Şimdi zaten çocuklar, bakın ben her zaman söylüyorum. Ailenize her şeyinizi anlatın. Kimlerle iletişim kurdunuz, Kiminle ne konuştunuz, nereye gittiniz, ne yaptınız, ne ettiniz. Siz onlara ne kadar çok anlatırsanız, ne kadar çok şeyinizi anlatırsanız emin olabilirsiniz ki onlar sizin ne yaptığınızı çok daha iyi bildikleri için çok daha iyi bir güven ortamı oluşacak aranızda. Benim anladığım kadarıyla siz de biraz kendinizden, mesela bana mesajlar atıyorsunuz, yazıyorsunuz. Ben defalarca uyarmama rağmen aileniz bizi arasın, ailenizle görüşelim diye. Ona rağmen hala mesajlar. Mesela ailenizin bu mesajları attığınızdan bile haberi yok. Bence bu çok yanlış bir şey. Bunları yapmamalısınız. Çünkü sadece bana atmıyorsunuz bu mesajları. Ben biliyorum ki birçok yere atıyorsunuz, birçok kişiye atıyorsunuz ve gerçekten de karşınızdaki insanları hiç tanımıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Bundan dolayı ailenizin size güvenmemesi, ne yaptığınızı bilmediği için güvenmemesi de bence çok normal. Benim de çocuklarım farklı farklı insanlarla, tanımadıkları insanlara mesajlar atsa, yazışsalar ben de aynı endişeyi yaşarım. Bunun için sizin önce ailenize muhakkak ve muhakkak yaptığınız her şeyi anlatmanız lazım. Bunu bir de şöyle düşünün, sadece oyunculuk gibi düşünmenize gerek yok. Bu bir spor dalı da olabilir veya işte okumak istediğiniz bir okul da olabilir. Her neyse, yani sadece ajansı konuşmuyorum aslında, bunu genelleme olarak da düşünebilirsiniz. Ne istiyorsanız hayatta mutlaka ve mutlaka dik durmalısınız. Hayatınızın diğer alanlarını aksatmamalısınız ve ailenizle mutlaka ve mutlaka her aşamalarında haberdar etmelisiniz ve onlarla birlikte hareket etmelisiniz. Mesela buraya gelen gençlerden 18 yaşını yeni doldurmuş gençler, tabii onlar böyle biraz havaya giriyorlar. Ben artık 18'im falan diye dolaşıyorlar. Ben onlara da hep aynı şeyi söylüyorum. 18 daha çok küçük bir yaş. Yani 17 ile 18 arasında hiçbir fark yok bana göre. Ben her zaman şunu söylüyorum. Evet, artık 18'sin, imza yetkin var ve daha da bir risk altındasın. Onun için 18 olmana rağmen yine ailenizle gelin diyorum. Mesela ben buradaki bütün toplantılara mutlaka ve mutlaka ailelerinin de çocuklarının yanında olmasını tercih ediyorum. Çünkü çocuğa anlatmakla, çocuk zaten çok hevesli, aileye anlatmak, aile daha mantıklı. Yani sizin daha mantıklı yönlerden olaya bakmanızı sağlayacaktır. Çünkü sizler bir de birazcık hayal dünyasında da yaşayabiliyorsunuz. Birazcık olayların gerçek payından çıkıp mesela çok fazla hayal kurup yanlış şeyler de yapabiliyorsunuz bence. Mesela az önce bahsettik ya, okul konusu, ders konusu. Mesela bana belli sürelerde mesaj atan, işte Leyla abla ben okumayı hiç sevmiyorum, dersleri hiç sevmiyorum, ben oyuncu olup kurtulacağım gibi mesajlar geliyor. Böyle bir kurtulma şekli yok arkadaşlar. Sen derslerde okuma yazmanı, eğitimini vesaire bile tamamlayamıyorsan, bunu bile yapamıyorsan sen nasıl senaryo çalışacaksın? Bundan dolayı imkansız olmayacak şeyler peşinde hayaller kurmayın.
Tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz ama genel olarak eğitimle oyunculuk yan yana yürür. Bunu da bilmenizi istiyorum. Ve normal bir okul okumak istemeyebilirsiniz. Ama oyunculukla ilgili liseler var. Güzel sanatlar liseleri var. Oyunculukla ilgili konservatuvarlar var. Üniversiteler var. O alanda kendinizi yetiştirip geliştirebilirsiniz. Farklı bir meslek düşünmüyorsanız. Ama bu şöyle bir şey değil. Ben okulu sevmiyorum, oyuncu olayım, kurtulayım. Böyle bir kurtulma şekli yok. Ne şarkıcı <laughs> olaraktan, ne futbolcu olaraktan, ne de başka bir şey. Yani eğitim sizin kendinizi de tamamlamanız için, hayatı doğru öğrenmeniz için de şart olan bir şey. Özetle bu konuyu sizinle paylaşmak istedim. Çünkü çok fazla bu konuyla ilgili mesajlar geliyor maalesef ki. Ama ben de bir anneyim ve mutlaka olaylara anne gözüyle bakıyorum sizinle konuşurken. Benim de sizin yaşlarınızda 2 tane çocuğum var. Onlarla konuştuğum gibi sizinle konuşmaya çalışıyorum. Onları da sürekli dış etken tehlikelerinden korumaya çalışıyorum. Çünkü şimdi burada çok da ayrıntıya girerekten bahsetmek istemiyorum. Maalesef ki bizde de bir, sahte ajanslar, ikinci sizleri vaatlerle farklı işte paranıza göz dikenler vesaire bir sürü sektörde de sahte, aslında sektörde değil onlar. Sektördeymiş sanıyorsunuz siz. Aslında bizim sektörümüz zaten çok küçük. Belli başlı firmalar. Mesela sektörde mi değil mi anlamanın yollarını da şimdi biliyorum soracaksınız, hemen söyleyeyim. Dizilerin mesela arkasına bakın bakalım o bahsettiğiniz ajansın ismi geçiyor mu? Hiç oyuncu veriyor mu? Çalıştığı hiçbir oyuncu var mı? Yani film afişlerini alıp da sayfasına yayınlıyor diye orayı gerçek bir ajans ve gerçek insanlar sanıyorsunuz. Ve nasıl buluyorsunuz? Bana o kadar enteresan isimler, o kadar çok yerler atıyorsunuz ki akıllara durgunluk, <laughs> şoklar yaşıyorum. Öyle yerler yok. Eğer ki gerçek bir ajansla çalışmak istiyorsanız bu gerçek ajansların isimleri filmlerin sonunda akışta olan ajanslardır. Onların dışında lütfen farklı yerlere başvurularınızı yapmayınız. Ajanslar farklı farklı iç yapılara ayrılıyorlar. Bununla ilgili daha önceden video çekmiştik. Alttaki videolardan bulabilirsiniz. Lütfen bir inceleyiniz. Çünkü atıyorum figürasyon ajansları var, oyunculuk ajansları var, menajerlik ajansları var. Siz nerede, nasıl başlamalısınız? Önce yolculuğunuzu doğru çizmeniz gerekiyor. Zaten bu yolculuğunuzu doğru çizerseniz aileniz zaten size sonsuz yardımcı olacaktır. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın.
Özetle bu. Şimdi ben size bu bilgileri verdim ama karşılıksız hiçbir şey olmuyor şu dünyada. Neden benim takipçilerim artmıyor? Neden Leyla ablanız için çalışmıyorsunuz? Bir, yorumlarınızı yapıyorsunuz aşağıya. İkincisi, yorum yapın derken aslında şunu söylemeye çalışıyorum. Ben bu soruları hep o yorumlardan alıyorum. O yorumlara ne sormak istiyorsanız yazarsanız ben de onunla ilgili sizin için videolar çekeceğim. Okey, yani böyle karşılıklı anlaşalım. İkincisi, şu WhatsApp gruplarınızda orada burada falan lütfen bir paylaşın, bir şeyler yapın. Benim takipçilerimi bir şekilde arttırın. Yoksa video çekmem. Haberiniz olsun. <laughs> Şu zili falan açmayan varsa zili de açacakmışsınız. Eminim ki hepiniz abone olmuşsunuzdur. Abone olmayan varsa zaten beni izlemesin. Net söylüyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Yine sorularınız vesaire falan filan oldukça bekliyorum. Bu arada şunu da eklemeden kapatmayayım. Geçen haftaki video ne kadar çok izlemişsiniz. Onun için de ekstradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü orada deneme çekimleri nasıl yapmanız gerektiğini anlatmıştım. Ve hakikaten o kadar çok deneme çekimi geldi ki çocuklar. Hepinize teşekkür ediyorum. Kulağınızı vererekten dinlediğiniz için ve emek harcadığınız için. Ama biraz daha çalışaraktan, biraz daha uğraşaraktan devam ediyorsunuz. Gayet iyi gidiyorsunuz. Hepinizle çok çok gurur duyuyorum. Görüşürüz.